Ya çekin hadi ya. Au. Nefesim kesti lan. Kalbim duracak şimdi. Yoracağım onu, yoracağım. Aç.
Nereye kaçıyor?
Hacı diğeri de gitti, diğeri de gitti.
O önemli değil. Yakala onu, bırakma.
Dayı dayı kepçeye geçsin. Lan lan.
O tarafa gidiyor ama bu tarafa değil, o öbür tarafa vuruyor kendini.
Dur dur, yavaş yavaş dur.
Kaçırma.
Geldi geldi. geldi, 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 bu tarafa gel.
Vallahi kaçarsa onu öldürürüm.
Ay, diğer oltaya
Geliyor.
Siktir et oltayı. Dayı hazır ol.
Geliyor, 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 geliyor. Oo, fıstık gibi.
Oy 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 yavrum.
Hadi.
Çek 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 çek.
Çek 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 çek. Geldi. Tersten ol, tersten ol.
Hadi dayı.
Artık kaçmaz.
Allah'ını seversen.
Allah'ını seveyim be.
Eyvallah dayıcım, sağ olasın.
Bütün oltalar gidiyor.
Evet oltayı.
Hele çık oradan.
Sarı kuyruk.
Sarı kuyruktur.
He.
Kolumu kopardı ya.
Yavrum benim.
Eyvallah dayıcım, sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ olasın. Teşekkür. <laughs> Süper.
Şey çağır Abdo. Şimdi valla
Ha, Abdullah gel bakalım de.
Kolumu kopardı şerefsiz lan. Abdo ne dedi? Lan şerefsiz. Sabahleyin kaçan da bunun gibiydi ha.
Sabah bir tane de böyle yırttı yavru.
Süper bir şey. Yumurtadır değil mi?
Çok.
He.
Havyar. Havyar.
Remzi Bey. Hani balık yoktu?
<laughs>
Ya Allah. Ne yapayım şimdi, bunu suya mı bırakayım?